İ B B Wi-Fi'yi sonuna kadar kullanan arkadaşlarımızdan bir tanesi.
Sonuçta parası olmayan insanlar var ve bu devirde herkes internete ihtiyaç duyuyor.
En çok M iki hattında kullanıyorum ben.
Parkta oturuyoruz mesela, oyalanmak için güzel bir şey.
Meydanlarda, parklarda, otobüste, metroda, vapurda İ B B Wi-Fi birçok noktada vatandaşların hizmetinde. Şimdi ise kullanıcı sayısı beş milyon kişiye ulaştı.
En çok okula giderken otobüslerde kullanıyorum. Gidiş gelişlerde. Park alanlarında kullanıyorum. Yani memnunum, param cebimde kalıyor. Hız açısından da iyi zaten.
beş milyoncu kullanıcının böyle genç dinamik bir İstanbul'a denk gelmesi bizim için de çok güzel bir tesadüf oldu.
dört bin altı yüzün üzerinde lokasyonda ve dokuz bin beş yüz üzerinde erişim noktasında hizmet veriyor İ B B Wi-Fi. Günlük yüz bin kullanıcıya ulaştık.
Genelde bizim internetlerimiz bir anda bitebiliyor, lazım olabiliyor o an.
Otobüslerde, metroda kullanmak bayağı işimize yarıyor.
Aylık otuz gigabayt gibi bir kota veriyoruz. Fakat şimdi İstanbul Senin diye bir uygulamamız var. Ay sonundan itibaren İ B B Wi-Fi'ye sadece İstanbul Senin profili olanlar bağlanabilecek. Orada ilk üç ay için altmış gigabayt kota vereceğiz. Kütüphanelerde günlük beş gigabayt kullanım hakkı veriyoruz.
Aynı anda çok sayıda kullanıcının yüksek hızda ve güvenli bir şekilde internet erişimini sağlayan bir Wi-Fi altı diye teknoloji gelişimi var. Örneğin bu dokuz bin beş yüz erişim noktasının sekiz yüz tanesini bu Wi-Fi altı teknolojisi ile donattık.
İnsanlar yani sürekli dışarıda ve hani internete ihtiyaç duyuyorlar.
Mesela bir yerden bir mesaj gelecekse, internetin yoksa yani kullanabiliyorsun.
Boş zamanlarımızı değerlendirmemize fırsat oluyor. Yani güzel imkan sunuyor.
on altı milyon için çalışıyoruz.